Herkese merhaba. Üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu penis içeri kaçma durumu arkadaşlar. Bu birçok nedenden dolayı meydana gelebiliyor. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hastaların kilo alması, penisin bir yağ yastığının içine sanki gömülüyormuş gibi olması ya da hastaların, insanların cinsel yolla bulaşan genitoüriner enfeksiyonlar, testis enfeksiyonu, prostat iltihabının gelişmesine bağlı hastalarda yani hikayeyi anlatırken hocam bir ilişkiye girdim, bir mikrop kaptım biliyorum. Bu mikrop kaptıktan sonra penisim içeri kaçtı ve aklıma hiç ereksiyon, cinsellik gelmedi. Sabah ereksiyonlarımı kaybettim. Bu cinsel ilişkiden sonra, münferit bir cinsel ilişkiden sonra ya da bir kadın partnerle birkaç defalık ilişkiden sonra meydana geldi ya bir akıntı oldu ya prostatit gibi şikayetler oldu gibi anlatması, korona sonrası olması, işte dediğim gibi H P V enfeksiyonu, herpes enfeksiyonu geçirdikten sonra olması ya da testosteron gibi cinsel hormonlarındaki değişikliklerden sonra işte prolaktin artması, testosteron seviyesinin düşmesi, östrojen seviyesinin düşmesi gibi durumlardan sonra meydana gelebiliyor. Burada iki tane farklı durum var penisin içeri kaçması ya da küçülmesiyle ilgili. Bir tanesi hastalar gene şöyle tarif eder. Bir tanesi hocam benim penisim kanlı canlı, sanki hemen ereksiyondan bir önceki hali gibi büzüşmemiş, akordeon gibi buruşmamış bir şekilde dururdu. Ama şu anda penisim hem içeri kaçmış durumda ya da içeri kaçmasa bile büzüşmüş vaziyette. Yani ben ilişkiye girebiliyorum. Gene ereksiyonla ilgili sıkıntım yok. İlişki sırasında ilişkiye e, ereksiyon sağlayabiliyorum. Ama normal şartlarda dokunmakla ya da bir şey düşünmekle eskisi gibi erekte olamıyorum. Acaba bunun nedeni nedir diye, bu birden gelişti bende diye söyleyebiliyor hastalar arkadaşlar. Şimdi burada eğer kişi kilo aldıysa, genel anlamda hormon problemlerinde bir sıkıntı yoksa, ereksiyon olabiliyorsa, hasta zayıfladığı zaman tabii ki e, penisindeki o içeri kaçma olayı düzeliyor arkadaşlar. Ama hasta bir enfeksiyon, bir ilişki sonrasında anlatıyorsa gerçekten bu durum can sıkıcı olabiliyor. E, ama burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. Şimdi mesela bu hastalar genellikle otuz beşine doğru yaklaşmış ya da geçmiş, daha, e, sigara içen ya da antidepresan kullanan ya da çok yoğun çalışan, işte zaten e, yaşam tarzı, beslenme tarzı çok da sağlıklı olmayan bir insansa eğer, e, dediğim gibi bu genitoüriner enfeksiyon, prostatit gibi başka bir enfeksiyon gelip zaten çatının kenarında olan kişiyi oradan aşağı atabilir. Bazen yaşlandığı zaman da elli altmış yaşına geldiği zaman da hasta mesela basit bir grip ilacı kullandığı zaman bile ereksiyon problemi yaşayabilir. Ne bileyim dideral başlanır, bir, bir tansiyon ilacı başlanır, diüretikle. Yani ya da bir psikiyatrik bir ilaç başlanır arkadaşlar, antidepresan başlanır. Kişide bu durum taktiği olabilir. Yani kişinin ereksiyon kalitesi çok da iyi değildir zaten halihazırda. Ya da kişinin damar endotelyal yapısını bozacak zaten bir altyapı vardır altında. Yani yaşam tarzına dikkat etmemesi, sanki bu ereksiyon kalitesini hiç kaybetmeyecek gibi rahat davranması E, her zaman dikiş makinesi gibi çalışacakmış gibi düşünmesi penisinin aslında önemli bir sorun. Hani baktığın zaman kişi geldiği zaman ben ilk olarak söylediğim durumlardan bir tanesi, bak elindeki rezerve de dikkat et. Hani elindeki yaşam tarzına dikkat etmezsen, beslenmene, uyku kalitenin stresini yönetmezsen, egzersiz yapmazsan filan, şu anda elindeki mevcut ereksiyon kalitesini de mesela otuz beş yaşındasın, kırk beş yaşında bak bunu da bulamazsın. Şimdi, şimdi ereksiyon kalitesini toparlamak için işte biz ne yapıyoruz? İşte egzozomdur, botokstur, P R P'dir filan, bunları yapıyoruz. Bak biz bunları niye yapıyoruz? Hast-, kendi ereksiyon kaliteni koru, işte hormon e, seviyelerini koru. Ee, ve ona göre kendine dikkat et diye. Sigara içiyorsan azalt, alkol içiyorsan azalt, vücut yağlarına dikkat et filan gibi açıklamalar yapıyoruz ki hasta elindekinin de kıymetini bilsin, elindekini de kaybetmesin diye. Çünkü e, Viagra ya da işte Cialis gibi P D beş inhibitörlerine cevap veriyor hasta mesela, ama bu durum ilerlediği zaman hasta mesela bunlara da cevap vermediği zaman iyice kötü oluyor. Çünkü zaten birçok hasta da öyle geliyor bize. Yani hasta diyor ki hocam bende sertleşme sorunu oldu diyor. Ama sorduğun zaman hasta on senedir macun kullanıyor. Ya da bunun gibi internetten bulduğu şeyleri kullanıyor. Aslında hastanın sertleşme sorunu on on beş sene önce başlamış e, ve işte on sene önce macunlara başlamış. E artık macundan da cevap alamıyor hasta. Ondan sonra bize gelmiş hasta. Bu macundan cevap alamayan ya da Viagra'dan cevap alamayan hastalar artık e, orta ileri derecede sertleşme sorunu olan hasta grubu oluşturuyor yani. Şimdi burada hasta zaten işte endotelyal fonksiyonunu, endotel endotel dediğimiz şey şu arkadaşlar. Penisin içerisindeki mikrovasküler dolaşımı sağlayan damarsal sistemin sağlıklı çalışmaması. Yani bu damarın en iç yüzeyindeki tabaka endotel deniliyor. Bu endotel denilen tabakadan nitrik oksit salınıyor. Nitrik oksit de damarların genişle-, genişlemesini ve penise gelen kan akımını artmasını sağlıyor ki ereksiyon olsun diye yani. Ya da venöz dönüş sistemi dediğimiz, venöz dönüşün sağlam olması lazım ki orada kitlemesi lazım. E, çok geniş olmaması gerekiyor. Penisin damarından, penisten kan kaçmaması gerekiyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde çalışıyor. Damar sağlığı ne kadar iyi ise e, hastanın ereksiyon kalitesi de o kadar iyi oluyor. Tabii sadece damar sağlığına bağlı değil bu. Hastanın ruhsal, e, emosyonel durumuna da bağlı tabii mutlaka. E, çift ilişkisine de bağlı tabii. Bunlar da bağlı ama yani şeye baktığımız zaman, fizyolojik olarak baktığımız zaman hastanın endotelyal sağlığı önemli. Yaşla beraber zaten bozuluyor bu. İşte e, çöp gıdayla beraber bozuluyor. İşte zirai kalıntıları almamızda, e, pestisit ilaçları almamızda bozuluyor. Vitamin, mineral eksiklikleriyle bozuluyor ki zaten yani hastalara baktığımız zaman bir folik asit, bir B on iki, bir D vitamini seviyesi düşük olması, bir demir seviyesi ki bunlar en temel beslenme. Bunlarla bozuluyor. Mesela birçok bana sporcu beslenmesiyle başvuran kişi oluyor. Hocam ben iyi besleniyorum diyor mesela. Ya da danışanın işte erektil disfonksiyon var, daha otuzlu yaşlarda konuştuğumuz zaman bekar yaşıyor mesela. Nasıl besleniyorsun diye sorduğum zaman hocam işte ben tavuk yerim, yulaf yerim, pilav yerim, işte sabah yumurtamı yerim ee, diyor ama sayıyor sayıyor, içinde sebze yok, içinde yağlar yok. Yani Yağ olması bir miktar gerekiyor. Zeytinyağı olabilir. Ya da işte sebze tüketimi. Her gün mutlaka bir iki porsiyon sebze tüketimi, yeşillik tüketimi, bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Buradan vitaminlerinizi, polifenollerinizi e, alıyorsunuz ve bunlar vücutta karbonhidratların yakılmasına ve işleyişi sağlıyorlar. Yani basit bir maydanozda bile dünya kadar vitamin, lif var. Bunlar çok önemli. Toksik maddeleri lifle atıyorsunuz vücuttan zaten. Bağırsaklar lifle bunları, bağırsaklardaki lifler toksik maddeleri tutuyor ve vücuttan atıyor. Gereksiz e, hormonları atıyor vücudunuzdan. Ama eğer sürekli tavuk yerseniz, zaten tavuk, yani market tavuğu çok da sağlıklı değil yani baktığında. Yani bir organik gıda değil yani. İçinde olabildiği kadar antibiyotik ya da işte birçok ilaç kalıntısı olabiliyor yani tavukta. E, küçük balık ya da küçük baş hayvan daha çok tercih ediyoruz baktığınızda. Hastalarda damar sağlığının bozulması penis küçülmesini meydana getiriyor. Yani penis küçülmesi için dediğim gibi gelen hastalarda mutlaka bizim baktığımız şey hormon dengesi nasıl, işte testosteron seviyesi nasıl, bu da çok geliyor başımıza arkadaşlar. Mesela dış merkezden bir dünya kadar tedavi yapmışlar ama testosteron seviyesi sınırda yani. Ya da hastaya bir iki doz işte testosteron tedavisi başlanmış yarım yamalak, hasta buna devam etmemiş, ne olduğunu anlamamış testosteron tedavisinin ya da hasta üreme sağlığını korumaya çalışıyor. Bir yandan da testosteronun yüksek olmasını, sağlığının yüksek olmasını istiyor. İşte ne yapacağını da bilmiyor. Böyle hastalara da başvurabiliyor hastalara. Hastalara uzun uzun anlattığım şey arkadaşlar yaşam tarzı değişiklikleri. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalarda testosteron seviyenize, beslenmenize, uykunuza, egzersizinize ve kilonuza dikkat ettiğiniz zaman, sadece bu dördüne gerçekten dikkat ettiğiniz zaman hastalarda testosteron seviyesinde yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında bir artış oluyor arkadaşlar. Yani ki artıştan ziyade testosteronun gidip testosteron reseptörüne, hücre zarındaki reseptöre bağlandığı zaman hücre içerisinde gelişecek olayları organize olması lazım. Şimdi testosteron var ama reseptöre de bağlanıyor, tamam, ama reseptör içeride e, sistemi çalıştırması için folik asit yok, D vitamini yok mesela, anladınız mı? Yani o sistemin çalışması için diğer gerekli makaraların da, sistemde elemanların da olması lazım ki sistem çalışsın. Yani reseptörün testosteronun cevap vermesi, hücrenin cevap vermesi de önemli arkadaşlar. O yüzden testosteronun tek başına her zaman yüksek olması da yeterli olmuyor bu sistemin adam gibi çalışması için. Ee, ama şu konu dönüyor dolaşıyor. İşte dediğimiz gibi o penis küçülmesinde, penis çekilmesinde kişinin moraline, motivasyonuna geliyor arkadaşlar. Bu penis çekilmesi, penisin içeri kaçması yani sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Aslında Uzak Doğu'da insanların kendi aralarında bu penisin içeri kaçmasıyla ilgili geliştiği terminoloji bile var. O da bilimsel yayınlara konu olmuş. Uzak Doğu'da eğer hasta penisim içeri kaçtı diyorsa ölüme yaklaştığını ifade etmeye çalışıyor. Gerçekten de aslında e, penisin küçülmesi, kanlanmasının bozulması e, bizim vücudumuzda damar sağlığının ilk bozulduğu göstergelerinden birisi. Yani penisin küçülmesi hasta ölecek anlamına gelmiyor tabii.
Yani kesinlikle böyle anlam çıkartılmasın. Ama damar sağlığının bozulduğunu gösteren göstergelerden biri olduğunu söylemek lazım. Çünkü en uç damarlarda başlıyor penis, e, vücuttaki damarsal sıkıntılar. Daha sonra büyük damarlara doğru ilerliyor. Penis de periferik bir organ, uç organ olduğu için e, kendisini gösterebiliyor arkadaşlar. Penisin içeri kaçması, dediğim gibi biz hani tedavi olarak ne yapabiliyoruz? Yani en hızlı uygulamaların birisi botoks tedavisi. Botoks tedavisinde penisi yaptığınız zaman iğneyi botoks alıyorsunuz. Normal yüze sıkılan botoksu. Burada amaç penisin içerisinde kavernöz cisme, bu botoks tedavisini yaptığımız zaman penisin içerisinde bu kavernöz cismin içerisinde boşluk dediğimiz, sinüzoid dediğimiz alanların ereksiyon sırasında gevşemesi gerekiyor. Zaten Viagra'nın, Cialis'in yaptığı şey de bu düz kasları gevşek tutmak, süresini uzun bir şekilde gevşek tutmak. Penis ereksiyon sırasında bu düz kasların gevşeyebilmesi sayesinde kanla doluyor. Botoksun yaptığı şey de bu zaten. Penise uyguladığımız zaman bu kalıcı olarak işte dokuz ay, on iki ay civarında penisin içerisindeki düz kaslarda bir gevşeme sağlamış oluyoruz. Bu bölgeye kan geldiği zaman penis çok daha kanla doluyor ve uzun süre erekte kalabiliyor. E, kısa bir işlem. Etki başarı oranı genellikle yüzde yetmiş yetmiş beş civarında. dokuz ay on iki ay sonra ikinci enjeksiyon yaptığı zaman daha da etkili bir sonuç alınabiliyor hastalarda. Hastaların çoğu geçici bir tedavi olarak görüyor ama hastaya mesela botoks yaptıktan üç ay sonra hasta kendine güveni geldi, ereksiyonu iyi. Hastaya aralıklı olarak egzozom tedavileriyle ya da kendi kliniğimize has özel uyguladığımız P R P tekniğiyle, ki bu P R P tekniğinde ozon tedavisi de var içerisinde, prokain enjeksiyonu da var içerisinde. Bunlar P R P dediğimiz tedavi şu şekilde oluyor. E, kandan, hastanın kendi kanından aldığımız kendi trombositlerini, trombosit dediğimiz bu beyaz kan hücreleri, beyaz kan hücreleri bir yaralanma olduğu zaman e, ilk olarak oraya gidip orada düzelmeyi, düzelmeyi, orada e, tekrar damar oluşmasını, orada endotelyal growth faktör dediğimiz endotel oluşmasını, bunları düzelten keseciklere sahip olan bir kan hücresi bu kan hücresi. Biz bu kan hücrelerini P R P işlemiyle beraber kandan toplayıp ayırdıktan sonra ozon gazıyla aktive ederek, yani prokainle aktive ederek bu beyaz kan hücrelerinin içerisindeki o küçük kesecikleri ortaya çıkartıp e, hastanın penisine uyguladığımız zaman hastadaki bu endotelyal growth faktör dediğimiz, e, vasküler growth faktör dediğimiz e, doku iyileştirici faktörleri penise uygulamış oluyoruz. Bunu üç kere ya da dört kere arka arkaya yapmak gerekiyor. Dediğimiz gibi yani bunu özel tekniğiyle yapmak çok daha iyi sonuçlar veriyor hastalarda. Bu tedaviyi uygulayabiliyoruz. Ozon tedavisinin şöyle bir yararı var. Hasta eğer mesela münferit bir ilişkide herhangi bir enfeksiyon kaptıysa ozonun antibakteriyel, antiviral etkinliği var arkadaşlar ve Peniste ozonu direkt olarak dokuya verdiğimiz için antibakteriyel ve antiviral etkinliğini görebiliyoruz hastalarda. Hem ozon tedavisi yapılmış oluyor hastaya, hem de hastada P R P tedavisi aynı anda yapılmış oluyor hastalarda. Ya da hastada kilo ile ilgili bir durum varsa, çok obez değilse hastada, pubik bölge dediğimiz kasık bölgesine liposuction dediğimiz o yağlar alınabiliyor. Bu yağlar alındıktan sonra tabii o bölgede penis daha görünür bir hale geliyor ki yalnız hasta çok obezse bunu yapmak mümkün değil. Hastaya önce obezite cerrahisi yapmak gerekiyor. Hastaya tadalafil günlük kullanımı başlanması penise gelen kan akımını arttırabiliyor. Bu penisteki geri çekilmeyi, içeri kaçmayı engelleyebiliyor arkadaşlar. Gene hastanın e, beslenme tarzını değiştirmesi, günlük hayatına sporsal faaliyetleri eklemesi e, gene düzeltebiliyor. Geri kaçma bu şekilde arkadaşlar. Aslında geri kaçma aslında belki de bir uyarı. Genel sağlığına dikkat et, yaşam tarzına dikkat et diye bir mesaj veriyor aslında vücut bize. Birçok öneri anlattık arkadaşlar. Geri kaçmayla ilgili. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarım.